Ağrı ilimiz Doğu Beyazıt ilçemizde Gürbulak, yani Türkiye'nin 4. Sınır kapısında incelemelerde bulunduk. İlgili arkadaşlardan, birimlerden sunumlarını aldık. Kapımızın güvenliğiyle ilgili, kapımızın daha başarılı hizmetler vermesiyle ilgili zaten Ticaret Bakanlığımızın oradaki kapının fiziki koşullarını TOBB'la birlikte yaptığı, yapacağı, yakında açılacak olan birinci kısımla ilgili değerlendirmeler ve incelemeler yaptık. Ve oradan helikopterle hudut duvarlarımızı, yani entegre sınır sistemimizle ilgili gözlemlerimizde bulunduk, incelemelerde bulunduk. Ve şu anda biz 5. Hudut Tugayımıza bağlı Gökay Hudut Taburumuzdayız. Onların da sunumlarını aldık. Bu görmüş olduğunuz tepenin hemen yanında optik kulelerimizle ilgili ne anlama geldiğiyle ilgili bugüne kadar hep kamuoyuyla paylaşıyoruz. 341 doğu ve batı hudutlarımızda optik kulelerimiz var ve hudut duvarlarımızla ilgili bunların düzensiz göçmen, kaçak göçmenleri nasıl engellediğiyle ilgili sadece duvar değil ama optik kulelerimizle ilgili gündüz, gece radarlarımız, termallerimiz, sismik sistemlerimizin ne anlama geldiğini büyük bir gururla arkadaşlarımızdan, Mehmetçiğimizden gördük. Allah hepsinin ayağına taş değdirmesin diye de yürekten dua ediyoruz. Şunu söylemek istiyorum. Geldiğimiz ilk günden beri, göreve geldiğimiz ilk günden beri ve daha önceki hükümetler dönemimizde de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle düzensiz göçle mücadeledeki kararlılığımız devam ediyor. Ve biz değerli arkadaşlar bu hudut duvarlarımız ve sadece duvar değil entegre sistemlerimizin düzensiz göçmenlerin bizim tarafa geçişlerini nasıl engellediğini, nasıl bize büyük bir güç verdiğini büyük bir iftiharla söylemek istiyorum. Sadece Gökay Hudut Taburumuzun yılbaşından bu yana İran tarafından bize geçişi engellediği sayıyı söylemek istiyorum. 18.500. 18.500. Ve gece gündüz demeden bu görüntüleme sistemimiz bir ay geriye dönük tüm kayıtlarıyla beraber hem arşivleniyor ve kaç düzensiz göçmenin bizim duvarımıza yaklaşmadan geri gönderildiğini biz burada büyük bir gururla şahit olmuş olduk. Şunu söylemek istiyorum son olarak. Göç İdaresi Başkanlığımızın yönetiminde olan geri gönderme merkezlerimizde bugün itibariyle 26 bin kaçak göçmen var. Biliyorsunuz biz büyük bir kararlılıkla şehirlerimizde düzensiz göçmenleri yakalıyor ve bunları geri gönderme merkezlerine ve oradan da yapılan işlemlerin akabinde kendi ülkelerine sınır dışı, yani deport ediyoruz. Bu duvarın etkin ve verimli çalıştığını şuradan da görmek ve sizlerle paylaşmak istiyorum. O 26 bin geri gönderme merkezinde yakalamış olduğumuz deport öncesi yapılan mülakatlarda çok az bir kısmının, yani %5'lik kısmının son dönemde yakalananlar olduğunu görüyoruz. Ve diğerlerinin vizesi bitmiş, ikamet izni bitmiş ve çok daha önceden girdiği anlaşılan kaçak göçmenler olduğunu söylemek istiyorum. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, hudutlarımız Mehmetçiğimizin gece gündüz demeden hem üstün teknolojiyi kullanarak hem de yüreğinde vatan sevgisi hiçbir zaman ama hiçbir zaman gözünü kırpmadan devamlı surette her hava koşullarında büyük bir kararlılıkla hudutlarımızı beklediğini ve kaçak göçmenlere göz açtırmadığını aziz milletimize büyük bir sevinçle belirtmek istiyorum. Ve biz İçişleri ailesi olarak Hudutları Savunma Bakanlığımızın emrinde hudut birliklerimizi bekliyor. Ama bu duvarların yapımı, bu optik kulelerin yapımı, devriye yollarımızın yapımı ve onların istediği diğer tüm ihtiyaçlarla ilgili lojistiği de bakanlık olarak, Göç İdaresi Başkanlığı olarak biz yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Zaten bu tür ziyaretleri hem onların bu güzel hizmetleri yerinde görüp takdir etmek, hem de onların ihtiyaçlarını ve bu ihtiyaçları ne kadar vakitte yapacağımızla ilgili değerlendirmeleri yapmak üzere onların yanına geldik. Ben her biriyle iftihar ediyorum. Valimizin koordinasyonunda burada Ağrı'mızda emniyetimiz, jandarmamız, hudut birliklerimiz, adliyemiz, devletin tüm kurum ve kuruluşların büyük bir uyum ve gayret içerisinde olduğunu gördüm. Bunu da vatandaşlarımıza paylaşmak istiyorum. Kendilerini takdir ediyoruz ve İçişleri Bakanlığı olarak, hükümet olarak da her zaman bu hizmetimizin daha yukarıya, daha ileriye gitmesi için de gayret göstereceğimizin de bilinmesini istiyorum. Bu vesileyle bizi izleyen siz kıymetli basın mensuplarımıza da tekrar Ağrı'mızda, Küçük Ağrı'nın hemen eteğinde sevgilerimizi, saygılarımızı iletmek istiyorum.
Tamam derseniz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gümrük ve Turizm İşletmeleri Şef Emir Komutanı. Gümrük Turizm İşletmeleri Muhafaza Memuru Savcı.
Tamamdır efendim.
Tamam. Alt senin alt bile.
Aynen.
Tamam abi. Görüştük şimdi şey, bakanın koruma müdürüyle görüştük. Sağ önde bizim emniyet subay olacak, arka